Çok güzel oldu valla. Neden? Yani sağlığımız açısından olsun. Ne bileyim Rize'mizin açısından. Bir de yani şimdi İstanbul'dan gelenler örneğin mesela şimdi onlarla mesela içli dışlı olmamak lazım. Dolayısıyla koronadan dolayı. Ya tedbirimizi almamız lazım. Güzel bir şey oldu bence yani. Çok kalabalık. Yani neye bağlı? Bayram üzeri çay başlıyor. Millet alışveriş falan, ondan dolayı bayağı bir kalabalık.
Bence güzel oldu. Bence şeyde virüs kapmasın insanlar. Gerçi Rize'ye virüs yok da gene takması lazım insanlarımız.
Ben de karşı gelirim o takmayanlara. Öyle de taksınlar da ben yanından geçtim. Sağlığımı tehdit ediyorlar. Evet, çok iyi oldu. Memnunum onu bize böyle şey etti. Kim şey değilse.
İncin topu.
Paraya çıkar değil mi? Sen telefon alıyorsun, arabanın.